Kombimiz Demir Döküm'ün Sargon kondens yoğuşmalı iki bin kalorilik olan modeli. Ee, sorunu ıı, yılların verdiği yorgunluk. Buradan kaçak meydana geldi. Parçasını aradığımızda biraz pahalı geldi. Biz de bu kombinin yoğuşmasını iptal edeceğiz. Yani şöyle bypass yapacağız. Gördüğümüz gibi bu hortum kalorifer hortumu diye geçiyor. Sanayiden gidip temin edebilirsiniz. Araçlara takılan sıcak kalorifer hortumları basınca dayanıklı. Şöyle bir bypass yaptık. Yani kısacası bunu iptal ettik. Buradan söktük. Bunları burada takılıydı. Söktük. Sonra da böyle düz bypass yaptık. Yani zaten e, yoğuşmayı kullanmıyoruz. Yoğuşmayı kullanmak için en az bir ellinin üstünde yakmak lazım. Çok da ellinin üstünde yakamıyoruz. Hayat şartları malum. Bakalım şimdi testine geçeceğiz. Şu an kombiyi test ediyoruz. Bypass'ı yapmıştık. Bu şekilde bir bypass yaptık. Akıtma falan yok. Gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Peteğimiz de sıcak. Derecesinde yanıyor. Bu işten anlayan kendisi de bu şekilde yapabilir. Genelde tüm yoğuşmalar için geçerli bu. Yani bazı yoğuşmaların tabii bu şekilde değildir ama ona göre kendiniz ayarlayıp yapabilirsiniz. Yarım saattir test ediyoruz. Herhangi bir kaçırma, bir sızdırma yok. Bunu rahatlıkla iptal edebilirsiniz. Çünkü bunda ne sensör var, ne ısı sensörü, ne bir switch. Yani elektriksel hiçbir problem yok bunda. Onun için iptal ettiğinizde de herhangi bir kombinin hata vereceğini zannetmiyorum. Ee, şu ana kadar hiçbir hata vermedi kombi. Gayet stabil bir şekilde çalıştı. Hatta daha iyi hızlı ısıttı diyebilirim. Bu şekilde sizler de bypass yapabilirsiniz.